Oh oh oh. Harika bir tarifle geldim. Baharatlı acı kurabiye. Yani videomu izleyin, bayılacaksınız. Arkadaşlar merhaba, ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir kurabiye yapıyorum. Küçük küçük minik minik acı kurabiye. Hani tatlı istenirse tatlı yapılabilir ama özelliği bu kurabiyenin biraz acı olması. Hani çocuklara yaparken siz tatlı yaparsınız. Şimdi ben kurabiyeme başlıyorum. Bugün gezdim gezdim, akşam çekim yapıyorum. Şimdi 3 dolu yemek kaşığı 125 gram civarı tereyağı. Yani margarin de kullanabilirsiniz diyeceğim ama mümkünse tereyağı. Ondan sonra 1 su bardağı sıvı yağ. Bir su bardağının 1/4'ü elma sirkesi, olmazsa onu da yemek kaşığı ya da ölçeriz. Bu üzeri için sade susam da koyabilirsiniz, çörek otlu da koyabilirsiniz, sade çörek otu da koyabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bir tane yumurtanın hem sarısını hem beyazını kullanacağız. Şimdi burada toz şeker, bir yemek kaşığı, 1 yemek kaşığı çörek otu, 1 yemek kaşığı susam. Bu susamı mümkünse azıcık tavada kavurun. Bir tatlı kaşığı kadar fazlaca bu acı pul biber. Dediğim gibi bunu tatlıya da döndürebilirsiniz ama bunun özelliği bu. Mahlep ve bir tane biber salçası. Bir kaşık da biber salçası. Salçalı bir kurabiye yapacağız size. Hani daha önce yaptınız mı yapmadınız mı bilmiyorum ama bu benim kaç yılında çok eskiden yazdığım yemek siteme bir tarif. O zamandır da yaparım. Aslında bugün kalburabastı yapacaktım. Yine atladı sırasını. Çünkü canımız bunu istedi. Evde de yığılsın istemiyorum bazı şeyler. Şimdi bu kadarlık yeter. Sıcak olmasın. Bunu erittik. Hadi bakalım bismillah. Bunu koyduk. Bundan sonra çünkü bir an evvel soğumasını istiyorum. Bunu da içine ilave ettik. Bir bardak sıvı yağımızı. Bunlar çözülmesi için önceden koyacağım. Salçamız. Ev salçası olduğu için biraz sert biber salçası bu. Bu kurabiyemizin olmazsa olmazı minik kurabiyeler bunlar. Yapın, evinizde bulunsun. Bir hafta hiç bayatlamıyor. Bir hafta daha fazla diyeceğim ama <laughs> ne olacak? Bir hafta yiyin, atın atın ağzınıza çayla. Şimdi mahlebini atıyorum. Arkadaşlar bunların hepsini karıştırıyoruz şimdi. Bakın şeker, çörek otu, susam ve acı pul biber. Yine dediğim gibi isteğe bağlı. Yumurtanın beyazını da yabana götürmüyoruz, içine koyuyoruz. Şimdi sıcaksa pişecek bir de içinde. <laughs> Başladım yine.
Bunu bir iyice böyle bir karıştırıyoruz. Ha, ben tuz koymadım değil mi? Vay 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 vay. Gene başladım eksiklere. Bir tatlı kaşığı. Hem şeker hem tuz giriyor buna. Hem sirke. Buna bir tatlı kaşığı tuz. Ondan sonra sirkesini koyuyorum. Şimdi ölçelim. Arkadaşlar, şimdi ölçmezsem önce kızım kızıyor. Göz kararı. Ben bunu yıllardır yaparım. Yıllardır hiç ölçmemişim aklıma gelip. Hep göz kararı demişim ama bugün sizin için ölçeceğim. Hani kaç bardak un gidiyor inanın ben de bilmiyorum. Çünkü elim alışmış yapıyorum. Bakın içi öyle güzel oluyor ki bunu yani gene diyeceğim yapın bana dua edin. O kadar güzel. Şimdi bakalım. Beraber ölçeceğiz. Hadi bakalım testimiz. Ben 3 diye tahmin ediyorum ama dur bakalım. Hiç dediğim gibi gerçekten ölçmedim. 1, 2. Şimdi 3 ayarlayacağım ama önce yarım bardak koyacağım. 3. Şimdi önce bir yarısını koyalım. Çünkü bilmiyorum. Bir tane kabartma tozunu koyuyoruz. Hadi bakalım. Bütün malzemesi tamamlandı. Şimdi artık hamurunu yapmakta sıra. İnanır mısınız? Hani pastanelerden bazen alırız da bu koku nedir falan böyle bir hoşumuza gider ya. O mahlep kokusu bir kere bir arttı. Bu baharatlarla bu alacak. Şimdi yağlı olduğu için elimi sokmaya şu anda gerek yok. Bununla karıştıracağım bir. Tabii son ayarına bakacağım yine. Daha fazla alacak gibi. Bak hamur sıçradı mı? Bu güzel olacak derler biliyor musun? Yani biraz daha. Beraber yapıyoruz inşallah ölçüsünü. 3,5. 3,5 şimdi. Hadi koyalım bakalım.
Bismillah. Elim girmeden olmaz. İlla ayarına bakacağım. Şimdi arkadaşlar bazen uzun diyorsunuz. Gerçekten haklısınız ama kesip kesip birleştirmek çok zor oluyor dediğim gibi. Lütfen idare edin. Bakayım. Şöyle bir bakayım. Hiç elime yapışmıyor bakın. Bakayım bir ayarına. Şimdi 3,5 bardak tam dolu dolu un aldı. Yani siz belki tereyağını biraz fazla kaçırdınız. Belki az kaçırdınız. Bunu biraz da kendiniz, yani 4 bardak almaz. Bakın çok güzel bir hamur. Bir tepsi çıkacak bundan, emin olun. Şimdi ben size şimdi bunu yapıyoruz ya. Şimdi eğer böyle batırırsak emin olun bütün eliniz susam olacak. Bir sürü şey yabana gidecek. Ben şimdi bunu böyle top top yapacağım. Bu en pratik yolu. Bunu yıllarca yapa yapa keşfettim. Belki başkaları da yapıyordur ama rastgele koyacağım. Çünkü bunu şu anda üstüne bunu susam döksek, yumurta sürsek baş edemeyiz. Yani ne yapacağız? Bakın şimdi. Önce bir tepsiyi böyle bitireceğiz. Bütün tepsiyi. Yani bütün hamuru pardon. Ondan sonra ben şimdi buradan sonrasını keseceğim. Ya da ben bunu yapayım sonra göstereyim. Anlaştık. Geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben kurabiyeleri şey yaptım. Tuzlu kurabiyemi yuvarladım. Şimdi bunu eğer bir tane bir tane yapsaydık. Şimdi bunun üstüne mesela fırçayla alıp yumurta sürmeye kalksak, susam koysak bir taraftan deviriyor. <laughs> Zorlanırız. Şimdi ben size pratik yolunu göstereceğim. Şimdi bunu azıcık yağ koyacağım ki yumurta yetsin. Bir tane daha hani yabana götürmek istemiyorum ama inşallah yeter. Tamam. Şimdi sıralayacağız. Bakın. Bir tane buna. Bir tane buna. Buraya. Çok yani basit bir şey ama olur ya, aklınıza gelmez. Fırçala uğraşmıyoruz. Ha, evde çörek otunuz yoksa fazla tek susam da yapabilirsiniz.
Bu kurabiyede de bana dua edecekler. Nermin Hanım sana dua ediyor. Ya. Arkadaşlar ben Almanya'dan bir arkadaşıma selam göndermek istiyorum ama şimdi Feliha mıydı, Felika mıydı? Felika mı? Eğer yanlış söylüyorsam gerçekten kusura bakmayın. Bir daha yazıp şuraya karşıma koyacağım. Gerçekten selamlar. Bana öyle güzel destek veriyorsunuz ki yani kim tutar beni, kim tutar? Bütün arkadaşlarım tabii ki. Ama özellikle ismini söyledim ama hani rica ettiği için. Şimdi arkadaşlar bunu biraz saçaklı yapıyorum ama böyle yapıyoruz. Ben bunu böyle yapacağım. Bu arada fırını çalıştırdım. Çünkü yağlı kurabiyeler hiçbir zaman bekletilmez ve ılık fırına da konmaz. Yayılır yoksa. Sıcak fırına koyacağız. Isınmış fırına koyacağız yani. Nasıl görünüyor ama değil mi? Hemen şekil değiştiriyor. Böyle. Çok, ay yanlış oldu. Çok güzel bir kurabiye. Çok böyle bir atmalık acı hafif. Dediğim gibi yalnız acı illaki acı olacak diye bir şey yok. Gerisi illaki tamam ama yani acısı arzuya kalmış ama özelliği de o. Tamam. Bıkmasınlar benden. Tamamlayayım geleyim değil mi? Bitti. Yani arkadaşlar şunu az olmuş biraz. Yani ölçsem, saysam, yemin ederim Allah biliyor bakın. Bu kadar olmaz. Yani rastgele attım ben, yuvarladım, elim demek ki o kadar alışmış yani. Hani ukalalık yapayım birazcık size. Şimdi dediğim gibi bu hamur yağlı bir hamur. Ağzınızda dağılacak böyle, dağılacak, nasıl anlatayım bilmiyorum, yapınca anlarsınız. Şimdi bunu sıcak fırına koyacağız.
Derecesini söyle.
Bir 180 derecede açtım. 180 derece altlı üstlü fanlı. Işığı sönmemiş. Bir iki dakika sonra ben bunu neyse atabilirim de, ısınmıştır bayağı. İçindeki teli de çıkarmadım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi saatine bakacağım. Bakalım ne kadar sürede pişecek. Arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti. Zaten çok çabuk pişiyor. Ama güzel. Nasıl hiç yayılmadı. Çok güzel oldu kurabiye. Nasıl görünüyor annem? Şimdi kurabiyemi ben size bir tane bez alayım yine.
Yine fırsatım olmayacak şöyle güzel bir şeylerin içine koymaya ama inşallah yapabilirim. Elimi almadan da olmaz yani. Bir gün yeneceğim ben ama ne gün bakalım. Hadi bakalım. Biraz uzun sürdü burası ama kusura bakmayın. Kurabiyem gerçekten bunu yapacaksınız yani. Emin olun bakın. Yapın. En güzel tariflerimden biri. Afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Biraz sonra birleştirip yayınlayacağım. Oturup yorumlarınızı cevaplayacağım. Bu benim için bir zevk oluyor. Emin olun bundan. Görüşmek üzere.